Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 10 Ekim 2024 Perşembe. Görüldüğü üzere saatler 23.36 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu CVK Maden İşletmeleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi CVKMD olacak. Bugün nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda, alanı satanı AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Ancak öncelikle BIST 100'le başlayalım. BIST 100 endeksi günü nasıl geçirdi? Buna bir göz atalım. Ardından CVKMD'ye geçelim. BIST 100 endeksi bugün tek kelimeyle berbat bir günü daha geride bıraktı. 8964 puandan günlük bazda %1,84'lük düşüşle günü kapattı. Bilindiği üzere dün yani 9 Ekim 2024 Çarşamba günü özellikle öğleden sonra sert şekilde yukarı gitmişti. Endeks kırmızıdan yeşile dönmüştü. Özellikle Bank of America'dan gelen alımlar bu noktada endeksin yeşile dönmesinde önemli ve olumlu rol oynamıştı. Ancak maalesef bugün bunun tam tersi yaşandı. Dün alan Bank of America üzerinden alım yapan yatırımcı ya da yatırımcılar bugün satışa geçtiler ve endeks de BOFA öncülüğünde gelen satışla negatif gün kapanışı yaptı. CVKMD de BIST 100'deki düşüşle birlikte günü %4,86'lık kayıpla geçti. BIST 100'deki şu AKD'ye bir göz atalım, ardından CVKMD'ye dönelim. BIST 100'ün AKD'si bugünlük. Ak Yatırım alımda ilk sırada, Garanti onu takip ediyor. Deniz Yatırım, Yapı Kredi, Global şeklinde ilk 5 aracı kurum. Burada diğer aracı kurumların ağır bastığını görmekteyiz. Yani bugün BIST 100'de pek çok farklı aracı kuruma hisse dağıldığı, mal dağıldığı anlamına gelmekte bu durum. Satış tarafında BOFA'yı ilk sırada görüyoruz. Ağır şekilde Bank of America bugün satış tarafını sürklase etmiş. Ardından TEB Yatırım gelmekte. Ünlü Menkul, QNB, Marbaş ve diğer aracı kurumlar görüldüğü üzere satış tarafında Bank of America'nın ağır bastığını söylemek mümkün. Bu AKD ile de BIST 100 günü negatif kapattı. CVKMD'ye geçecek olur isek hisse gün içerisinde en düşük 268,5 lirayı gördü. Ki bugün devrede kesti. Saat 15.30 sularında devre kesiciye girdiğini görüyoruz. 15 dakikalık devre kesicinin ardından bir miktar yukarı yapsa da akabinde yeniden geri çekildi ve günü de 274 lira seviyesinden tamamladı. Hissenin gün içi gördüğü en yüksek rakam 289,5 lira oldu. O da seans açılışındaki rakamdı demek yanlış olmaz.
Ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda 276 lira 66 kuruş olduğunu görüyoruz. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da %1 kadar altında gün kapanışı yaptı. Bugünkü hacmi 1 milyon 308 bin lot oldu. Bunun da TL karşılığı 362 milyon lira olarak gerçekleşti. İstatistiki veriler CVK Maden İşletmeleri Sanayi ve Ticaret AŞ tahtasında bugün itibariyle bu şekildeydi. Şirketten bugün gelen yeni bir kap bildirimi yok devre kesicisinin haricinde. Finansal duran varlık edinimi devir sürecinin tamamlanması hakkında ayın 8'inde gelen bir kap bildirimi var. Yine ayın 8'inde gelen bedelsiz sermaye artırımının oranının artırılmasına yönelik olarak bir kap bildirimi var. Ancak bunlara tekrar değinmeyeceğim, zira ayın 8 akşamında zaten CVK Maden'e dair bir video çekmiştik. Dileyen arkadaşlar o videoya da göz atabilirler. Geçelim bugünün AKD'sine. CVKMD hissede bugün kim alımdaydı, kim satımdaydı? Buna birlikte göz atalım. CVKMD tahtasında 10 Ekim 2024 Perşembe günü itibariyle alımda ilk sırada Deniz Yatırımı görüyoruz. 22.600 lot almış. TEB Yatırım onu takip ediyor 21.000 lotla. Bank of America 10.000 lot almış. Ak Yatırım 9.500 lot almış. Gedik Yatırım 3.700 lot ve diğer aracı kurumlarda 23.000 lot almışlar. Satış tarafına baktığımızda Ziraat ilk sırada 20.000 lotla. Vakıf Yatırım 19.000 lota yakın satmış. İCBC 10.000 lot satmış. Yapı Kredi 9.000 lot. Tacirler 8.000 lot ve diğer aracı kurumlarda 23.000 lot seviyesinde satış yapmışlar. Aslına bakarsanız AKD'de bir denge söz konusu. 3 aşağı 5 yukarı dengeli bir AKD olduğunu söyleyebiliriz. Satış tarafında Ziraat, Vakıf, İCBC ön plana çıkıyor. Alım tarafında ise Deniz Yatırım, TEB Yatırım, BOFA ön plana çıkıyor. Diğer kalemine giden mal 23.000 lot seviyesinde. Diğer kaleminden çıkan mal da yine 23.000 lot seviyesinde. Bu nedenle 3 aşağı 5 yukarı dengeli bir AKD olduğunu söyleyebiliriz. Kapanış tahtasına baktığımızda 274 lira seviyesinde 200 lot alım emri beklediğini görüyoruz. 274 lira 25 kuruş seviyesinde de 20 lot satış emri beklediği görülüyor bir emirde. Son derece sığ, hem kapanışta alım tarafı hem de satış tarafı son derece sığ. Alım tarafında 10 kademede 3700 lot alım emri, 10 kademede satış tarafında ise 6800 lot satış emri beklediği görülüyor. Tahtanın tamamında alım için 54.000 lot, satış için ise 98-99 bin lota yakın emir beklediği görülmekte. Tahtanın tamamının dikkate alınırsa satış tarafının bir nebze daha ağır bastığını söyleyebiliriz.
Durum bu şekilde. CVKMD hissesini son dönemde bir hayli çektik. Çünkü hareketli dönemler geçirdi. 600 liranın üzerinden peyderpey geri çekildi ve sonrasında gelen patron satışlarıyla 500 liradan anımsanacağı üzere 230 liraya kadar indi tahta. Bu seviyeden de yeniden hareketlenerek 300 liranın üzerini test etse de yine 300 liranın üzerinden bu kısa yükselişin 230-300 üzeri yükselişinin tekrar düzeltmesine girdiğini görüyoruz. Bir hayli volatil bir dönemden geçmekte. Gerek patron satışları, gerek bedelsiz sermaye artırımına yönelik olarak gelen yeni kap bildirimi derken yukarı aşağı pek çok hareket yaptı. Şu ana kadar da tam olarak oturmuş durumda da değil açıkçası. Eğer BIST 100 biraz daha salacak olursa şuralara kadar yeniden salmak isteyebilir CVKM'de. Şu anda BIST 100'de paralel hareket edebileceğini düşünüyorum. Eğer BIST 100 yarın buralardan toparlarsa CVKMD'de toparlanma emaresi gösterebilir. Ancak artık aşağıda da yukarıda da gideceği bölgeler var. Aşağı yönlü olarak 250 lira ilk desteği diyebiliriz. Onun da altında 230-235 bölgesi var. Sıralı ilk iki desteği diyebiliriz. Yukarıda da ilk dirençleri 300 ve 320 seviyeleri olarak ifade edilebilir. Mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.